Herkese selam arkadaşlar. Bugün kedim geliyor. Çok heyecanlıyım onun için. O yüzden de mama kabı, ay mama kabı diyorum ya. Mama ve kum almaya gidiyoruz. Aa, çok tatlı kedim bu arada. Yavru daha minicik, bir buçuk aylık. Aşırı tatlı ama böyle siyah, zenci, Lucas'a benziyor. O yüzden çok istedim onu Lucas'a benzediği için. Lucas da benim eski kedim arkadaşlar. Ama onu sokakta besliyordum. E, hatta böyle beni gördüğünde e, ben e, aşağıda böyle kediler var birkaç tane, hatta bayağı bir kediler var. Onları falan besliyorum. Artık beni tanıyorlar. E, o yüzden de ben mama kabı falan koyuyorum ama e, onu mama kabı almayacağım. Mama kabı aşağıda duracak yani. Bir de ev evde var. Eve falan da giriyorlar. Bildiğim böyle bir ev. Hatta size dışarı çıkınca şimdi gideceğiz ya. Size hemen orada gösteririm. Ee, hep orada mama beni gördüğünde e, mama kabını hep bekliyordum. Babam da sağ olsun hep e, Lucas'a e, mamalar falan alıyordu, böyle yaş mama. Bildiğin onu besliyorduk. Çok tatlıydı. E, o yüzden de ona benzeyen bir kedi var. Ama ismini galiba Lucas <laughs> koymayacağım. Bilmiyorum. Umay'la ortak kedimiz olacak. Daha doğrusu benim kedim ama Umay isimleri güzel buluyor. Aslında Lucas koymak istiyorum ama bilmiyorum. Ve burada elimi karaladım arkadaşlar. Çok sıkıldığım için. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Çok kötü oldu. Ay, saksıya tekme attım. Açıkçası çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa kedim oluyor ve ben arkadaşlar beni bilenler zaten kedi çok sevdiğimi bilir yani. Çok seviyorum, anlıyor musunuz? Çok seviyorum ve kedim de çok tatlı. Ya çıldıracağım şimdi. Ay, o yüzden de bugün kedime, kedimle ilk tanışacağım. O yüzden e, daha doğrusu kedi vlogu diyebiliriz yani. O yüzden bugün kedi vlogu çekiyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ve şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Akşam gelecek kedi bu arada. Biz şimdiden alacağız. Aşırı heyecanlıyım. Ama heyecanlı mısın? Ve şimdi kedimize
Hayır baştan
gidiyoruz. Migros. Hiç kedime mama alacağımı falan düşünmezdim açıkçası bu arada. Çünkü annem kedi almayacağız diyordu da o yüzden.
Gel bakalım.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Migros'a geldik. Şimdi de gidiyoruz. Umay heyecanlı mısın?
Beni çekme.
Sen seni çekmiyorum zaten, soruyorum sana. Sağ adımımıza girdik. Kimse yok. Şimdi kedi şeyleri nerede?
Şu arkada.
En iyi alışverişim olabilir. Şimdi şöyle insanlara göstermeden.
Zaten oyuncak arıyordum, ona baksak gerek.
Evet.
Hani ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Ne? Ay korktum.
Yok galiba.
Arapça konuşuyorlar. O surf çok güzel surf.
Ay bebeğim. Sen çek beni. Şimdi arkadaşlar kedi yerine geldik. Bakın şöyle. Şimdi bizim salak otistik kedi. <laughs> Bizim otistik kedimiz şaka.
Ayza.
Ne? Bizim e, hocam ay hocam dedim. <laughs> Arkadaşlar bizim kedimiz e, yaş mama yemiyormuş. O yüzden biraz masraftan kıstık. Çok iyi. Aferin kedimize. Şimdi ne alacağız?
Kuru mamalar burada işte salak.
Kuru mama. Ay keşke sepet alsaydık. Ağırdır bunlar. Whiskas var.
Dur şimdi babamı arayacağız. Sen tut telefonu.
Bakayım ne yazıyor? Tamam. Of, kediler çok tatlı ya. Keşke şu an hemen akşam olsa da kediyi görebilsem. Hemen babam gelsin. Babam işte babam işten getirecek. Sahiplendik bu arada, almadık. Hadi bakalım. Umay şu an salonuna aldı. Şimdi arkadaşlar sepet aldım. Çünkü bu bu bayağı ağır yani. Bakın şöyle ketbal. Bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ağır. Elinde taşıma boşuna. <laughs> Şey, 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 şey var ya, kovalıyor birisi şey diye.
İsterseniz.
Şimdi ödüyoruz.
Yardım etsene.
Şimdi yürüyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Toplam kaç lira tuttu?
He?
Toplam kaç lira tuttu? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Toplam üç yüz elli yedi.
yetmiş yedi.
Heh, üç yüz yetmiş yedi lira tuttu. Şimdi arkadaşlar kediyi almaya gidiyormuşuz. Annemler bana sürpriz yapacaktı ama babam her şeyi açıkladı. O yüzden annem, e, annem ve e, Umay, yani daha doğrusu ablam çok kızgın babam. <laughs> Babamın şeyine geldi, kediyi göster. Kediyi göster.
Hoş geldin.
Hoş geldin kedi.
Ha?
Ah!
Korktu şimdi o.
Dur açsana be.
Kızı açarsan kaçırırız.
Dur hayır, elimle tutacağım.
Kaçırırız bak. Evde aç. Buradan bunu böyle açacaksın. Bak Emine açma şeyi böyle sıra.
Heh. Göster.
Heh, tamam.
Çok komik bakıyor.
Tamam şeyi de verdi bize, hediye etti.
Ha.
Şeyi. E, kahven hazır, ben şu hemen arabayı bir tutayım.
Gel bebeğim. Zorlama lütfen. Seninle tanışmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu minikle gidiyoruz eve. Eve. Arkadaşlar şu tatlılığa bakın. Hepsini falan şimdi temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kediyi salı salacağım.
İyi. Geldik şimdi eve. Sude'yi aldım geldim.
Çık bakalım.
Tamam. Ha.
Dur alayım arkadaşlar kucağıma.
Şimdi ha, Ayza şimdi video çekecek. Açıyor.
Ay dur çıkmak.
Aa, çıkmıyor.
Geç.
Aşkım dur.
Ayza bağırma kedi.
Bence
Arkadaşlar e, Türkçe dersine girdiğim için üç saat falan sürdü. Bakın şurada şu an ve bayağı bir alıştı bu arada. Hayır yani bayağı demeyeyim ama genel olarak ilk geldiği halden daha çok alıştı. Kucağım falan aldım ama tırnakları çok uzun olduğu için. E, bu arada hava soğuk geldiği için sivit giydim ben. E, tırnakları çok uzun e, olduğu için de böyle şey yapıyorum. Ay, çok tatlı. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. <laughs> İsmini Lina koydum arkadaşlar. Lina. İnsanlara merhaba de. <laughs> Lina size arkadaşlar merhaba diyor ve abone olun diyor. O zaman arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, zilleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve Instagram ve Lina'nın son halini görmek istiyorsanız Instagram hesaplarımı şu an buraya bırakıyorum. Ben